İlk defa görüyorsun değil mi? Serdar burada yatıyor işte. Şimdi onu anlat Zehra. Seni boşu boşuna öldürdüm de. Pes ettim. Yapamıyorum de. Ülkemi bölüyorlar. Teröristlere silah veriyorlar. Sokaklarımız kahraman içinde de ama ben yapamıyorum de. Zayıfım de. Korkuyorum de. Söylesene Zehra. Mete Başkan seni bu şekilde görse ne düşünürdü? Hı? Ne derdi? Hakkı dayı, Hulki, Serdar seni bu halde görse ne derdi? Sakın peşlerini bırakma Zehra derdi. Değil mi? Ha? Yalan mı?
Doğru.
Pınar, bu hayatta en çok ama en çok sana güvenirdi. Şu haline mi güvenirdi? Hı? Doğru mu? Ee, onlar şehit oldu. Neden? Çünkü sen onları havaya uçurdun. Neden? Çünkü öyle olması gerekiyordu Zehra. Emri ben verdim, ben. Emri devlet verdi. Devlet ne derse onu yaparsın. Yeri gelir ailenden. Yeri gelir arkadaşlarından vazgeçeceksin. Yeri gelir canından vazgeçeceksin. Anlaşıldı mı? Şimdi oraya tekrar gideceksin. O teste gireceksin ve en başarılı şekilde çıkacaksın. Yoksa seni tekrar buraya getiririm, yemin ederim kafana sıkar, Serdar'ın yanına gömerim. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Zehra?
Anlaşıldı başkanım.
Güzel.